Gerekli takip ediyoruz efendim.
Anlaşıldı. kırk sekiz on iki konuşuyor. kırk sekiz on iki elli altı ekipleri takip etsin. Bir de ekibinin orada beklesin. Diğer ekipleri
Sağ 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 sağ.
sekiz otuz dört.
Alıyor mu?
Tam evin sarı pide önüne geçtiniz mi? Doğrudur efendim, buradaki şahıslarla müdahale
Alın,
Aracı al bunu.
Al şu aracı.
Cep içine.
Tamam, kapatalım. Ne abi? Biz normalde Murat, biz normalde dönelim. Vardı işte bir şeyler. Saçaladı. Buraya attı, şu ağacın oraya da gitti.
Ha, o geçen bizim attı günü aldık ya biz buralara.
Buldunuz mu? Ha, paketin üstüne ben baktım zaten. Bu paket vardı, bu paket alınca kaçmaya başladı.
Geçen. Ne taraftan geldi? Burak. Ne taraftan geldi?
Bu istikametten geldi. O ağaç var ya, büyük ağaç. Büyük ağacın etrafından dönerek geldi. Dolanarak geldi.
Etrafını attı sana.
Kız biliyor. Şu kenarda koy git amcam hadi. Hadi abim benim hadi.
seksen dört merkez sekiz on dört.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Sakin, sakin.